Biliyorsunuz Türk Hava Yolları altmış geniş gövdeli uçak için sözleşme imzaladı. Airbus A üç yüz elli ve Boeing yedi yüz seksen yedi için sözleşme imzaladı Türk Hava Yolları. Ve bu sözleşme haberinin ardından eminim yine birçoğunuzun aklına şu soru gelmiştir. Türk Hava Yolları dünyanın en büyük yolcu uçağı Airbus A üç yüz sekseni neden filosuna katmıyor? Ben de bilmiyorum. yirmi beş adedi kesin ve beşi opsiyon olmak üzere toplam otuz adet Airbus A üç yüz elli ve yirmi beş adedi kesin, beşi opsiyon olmak üzere toplam otuz adet Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner filosuna katmaya hazırlanan Türk Hava Yolları yeni nesil geniş gövdeli uçakları ile üçüncü havalimanında büyümeye devam edecek. yirmi beş adet kesin sipariş verilen Airbus A üç yüz elli dokuz yüz iki bin on üç yılında ilk uçuşunu gerçekleştirdi ve on beş Ocak iki bin on beşte Qatar Airways ile servise girdi. on beş bin kilometre menzile sahip olan A üç yüz elli, Türk Hava Yolları'nın yeni pazarlara açılmasının anahtarı olacak. Boeing yedi yüz seksen yedi dokuz Dreamliner modelinden de yirmi beş adet kesin sipariş verildi. Dreamliner servise girdiği ilk zamanlarda batarya problemi yüzünden tartışılan bir uçak olmuştu ama sonraki süreçte belli ki kendini ispatladı ve çok yakında bayrağımızı taşıyacak. Yeni uçaklar önümüzdeki yıldan itibaren filoya girmeye başlayacak ve iki bin yirmi dört yılına kadar tüm siparişler teslim alınmış olacak. Kim bilir iki bin yirmi dört yılının on bir Mart günü nerede, ne yapıyor olacağız? Türk Hava Yolları'nın yeni uçakları hepimize hayırlı uğurlu olsun. Airbus A üç yüz elli de Boeing yedi yüz seksen yedi de gayet güzel modeller, eyvallah. Ama bence hala birçok kişinin aklında neden Airbus A üç yüz seksen ya da Boeing yedi yüz kırk yedi sekiz gibi o çok büyük, jumbo olarak adlandırılan uçakların alınmadığı sorusu var. Her şeyden önce Türk Hava Yolları gibi büyük operasyonlar yapan bir şirketin filosuna yeni bir uçak tipi katmadan önce hesaplaması gereken birçok şey vardır. Yeni uçağını hangi hatlarda kullanabileceği, ekiplerinin eğitimi, bakım ve onarım süreci gibi pek çok şey göz önünde bulundurulur ve sonrasında alım kararı verilir. Airbus A üç yüz seksen ya da Boeing yedi yüz kırk yedi sekiz günümüzde mevcut operatörlerinin bile kafasını karıştırır hale gelen uçak tipleridir. Çok büyükler ve haliyle uçağın operasyon maliyetini karşılayıp üzerine para kazandırması için çok fazla yolcu lazım. Havayolu şirketleri bazı hatlarında asla yolcu sıkıntısı çekmese de bazı hatları için de her seferde uçuracak beş yüz altı yüz yolcu bulamayabilir. Bu durum Airbus A üç yüz sekseni ya da Boeing yedi yüz kırk yedi sekizi sadece bazı hatlarda karlı hale getiriyor. Üstelik bu jumboların yer operasyonları da zaman zaman can sıkıcı hale gelebiliyor. Herhangi bir geniş gövdeli uçağın neredeyse iki katı yolcu taşıyan bu koca bebekleri yüklemesi ya da boşaltması, hatta inip kalkması bile bir altyapı yatırımı demek. O yüzden birçok havayolu şirketi sadece bazı hatlarda kullanabileceği bir uçağın riskini almak istemiyor.
A üç yüz seksen ilk uçuşunu yaptığında bir rüya gerçek olmuştu. Geniş gövdeli uçakların tarihi yeniden yazılıyor, artık büyük değil, çok büyük uçakların devri başlıyordu. Ama aradan sadece on sene geçtikten sonra rüzgar tersten esmeye başlamış, A üç yüz seksene olan talep yetmez hale gelmişti. En büyük Airbus A üç yüz seksen operatörü Emirates'in cömert siparişlerine rağmen uçağın geleceği tehlikeye girdi. Geçtiğimiz yıl A üç yüz seksen Plus'ı tanıtan Airbus halen A üç yüz sekseni hayatta tutmanın yollarını arıyor. A üç yüz seksen Plus'ın modifiye edilmiş kanat yapısı ve motorları sayesinde daha tasarruflu ve yeni kabin konfigürasyonu ile daha yüksek kapasiteli olduğunu lanse eden Airbus'un A üç yüz seksenin geleceği ile ilgili çabası devam ediyor. Boeing yedi yüz kırk yedi ise çok daha köklü bir tarihe sahip. Geniş gövdeli uçakların tarihini başlatan ve bin dokuz yüz yetmişli yıllarda sektöre yön veren model olan yedi yüz kırk yedi bir ikon olarak akıllara kazınmıştı. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda uçmaya başlayan yedi yüz kırk yedi dört yüz varyasyonu ile zirveye oynayan model iki bin beş yılında yedi yüz kırk yedi sekiz olarak karşımıza çıktı. yedi yüz kırk yedi sekiz en gelişmiş yedi yüz kırk yedi varyasyonuydu ama A üç yüz seksen gibi o da talep sıkıntısı yaşıyor. Öyle görünüyor ki devir çok büyük uçakların değil, sadece büyük olan uçakların devri. Şirketler Airbus A üç yüz elli, Boeing yedi yüz seksen yedi gibi modeller ile esnek bir tarife yapısı ortaya koyabiliyor ve çok daha karlı operasyonlar gerçekleştiriyor. Haliyle A üç yüz seksen ya da yedi yüz kırk yedi gibi riskler almıyorlar. Yani Türk Hava Yolları neden A üç yüz seksen almıyor sorusunun cevabı aslında çok basit görünüyor. Ticari açıdan mantıklı değil. Yine de prestij faktörü ya da bazı çok yoğun hatlarda değerlendirmek amacıyla gelecek yıllarda bir sürpriz yaşayabiliriz. Ama şimdilik ufukta görünen net bir şey yok. Yeni kitabımın ön siparişi özel indirimi Kerem Göksu Store'da devam ediyor çarşamba gününe kadar. Link açıklama kısmında, oradan inceleyebilirsiniz. Üzgünüm dostlar, benim sponsorlarım yok ve bu videoları çekebilmek için de bu reklamı yapmak zorundayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.